Mezitli Parkı'nda böyle şeylerimiz var bizim, bak böyle. Beyaz atlı prensini bekleyen kızların beyaz atları var. <laughs> Görüyorsunuz böyle. Bizim buralar çok güzel arkadaşlar ya. Gerçekten muhteşem. Bu beyaz atlı prensini bekleyen kızların atları. Bu da herhalde siyah atlı bekleyen prenslerin atlarıdır herhalde, ne bileyim. Ne kadar güzel değil mi? Biz şu an Mezitli'deyiz. Beyaz atlı prensini bekleyen ne kadar güzel değil mi? Bakın arkadaşlar, böyle bizim güzel Mersin'imiz. Mersin'imiz çok güzeldir. Bayılıyorum ben Mersin'e.
Bekle, gel gel gel.
Ne yapıyorsun? Ne güzel değil mi?
Parka geldik, gezmeye geldim.
Mersin'i seviyor musun aşkım?
Mersin benim bir hayat parçamdır ya.
Ben de Mersin'i çok seviyorum.
Mersin olmazsa olmazlardan. En güzel şehrimiz bu da.
Aşkım biz neredeyiz?
Şu anda Mezitli Parkı'ndayız. Anladığım kadar burası Marina'dır.
Marina.
Mersin'imizin en güzel bölgesidir burası.
Arkadaşlar burada şey var. Buranın arkasında marina var. Onu söylemek istiyor eşim.
Gerçekten Mersin, Mersin'in Mezitli Parkı yaşanacak bir yani ilimizden biridir.
Evet.
En güzel, en güzel görüntüler yani en güzel şeyler buradadır.
Çok
Yani lütfen hepinizi bekliyorum buraya.
eşim bir Mersin sevdalısı olaraktan işte. Arkadaşlar şimdi biz Mezitli Parkı'ndayız. Şu an eşimle hastaneye geldik. Eşimle hastaneden sonra dedik biraz dolaşalım. Böyle işte gördüğünüz gibi. Aşkı taşımla. Arkadaşlar bu arada söyleyeyim, eşimin de YouTube kanalı var. Onu da takip ederseniz çok seviniriz. Daha çok yeni olduğu için motordan çıkmıyor ama inşallah biraz daha aktif olduktan sonra motordan da çıkar. Eşimin kanalının ismi Necip, eşimin kanalının ismi neydi? Her şeye dair. Her şeye dair. Böyle bir resim profili var. <laughs> Bakın denizimizin güzelliğine. Yürüyüş parkımız. Gemi. Uçağımız. Ne kadar güzel değil mi? Bugün deniz aşırı berrak.
Karanlık çıkıyor işte.
O çıkar çıkmaz çıkmaz o çıkar.
Arkadaşlar bu bizim Mersin sahilinde. Bu ne gemisi bilmiyorum. Herhalde savaş gemisi değil mi aşkım?
Savaş uçağı bu.
Savaş uçağı, pardon, bu savaş uçağı. Bu da gemisi. Bu geminin adı neydi?
Cezalı olduğu için.
Cezalı değil mi? Ceza yemiş bu arkadaşlar. <laughs> Ceza yemiş. Bu ne gemisi? Bakalım. Bu da mı ceza yemiş? Bu da mı ceza yemiş? Bak böyle. <laughs> Ceza yemiş ama iyi bırakmışlar. Şimdi bu hapishanede mi düşmüş yani? P-145 gemisi. Görüyor musunuz ne kadar güzel Mersin'imizin denizi. Muhteşem arkadaşlar ya. Bayılıyorum ya. Şu güzelliğe bakar mısınız? Size net çıkmıyor belki ama yakından görmenizi isterdim. Bu da cezalıymış. Mı? İşi ben anlamadım ama bakın böyle. Çok güzel. Değil mi arkadaşlar?